Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda recursive, recursion metotlardan bahsedeceğiz. Yani metotlarda öz yineleme, kendini çağırma dediğimiz konuyu işleyeceğiz. Bir metodun belli bir şart sağlanana kadar kendini sürekli olarak çağırmasına biz öz yineleme diyoruz. Bunun en çok e, verilen örneği faktöriyel örneğidir. For döngüsüyle bir sayıya kadar tüm sayıları çarparak faktöriyel bulabiliriz. Bunu aynı şekilde recursive dediğimiz, yani konumuz olan metodu kullanarak da yapabilmemiz mümkündür. Şimdi hemen örnek üzerinden yine her zaman yaptığımız gibi bir metot yazalım. Bunun üzerinden konuyu açıklamaya çalışalım. Static int tipinde faktöriyel adında, faktöriyel mi faktöriyel mi? Faktöriyel. Tamam. En azından yanlış biliyorsam da düzeltirsiniz artık beni. Şimdi metodumuzu oluşturduk. Gördüğünüz üzere. Buraya ne yapacağız? Sayı göndereceğiz ki faktöriyelini hesaplayabilelim. Değil mi? Bunun hata vermesinin sebebi şu anda metodumuz int tipinde, her zaman söylüyorum, return statement eklenmedi. Bakın hatamızda. Gördüğünüz gördüğünüz üzere return sayı eklememi istiyor benden bunu. Her neyse. Biz devam edelim. İlerle, kod ilerledikçe zaten bunu ekleyeceğiz. If diyoruz. Sayı eşit eşit bir ise return bir. Bu ne demek? Sayı bir ise bir döndür. Yani faktöriyel alırken, çünkü ben bunun sıfır olmasını istemiyorum. Faktöriyel alırken ne yapıyorduk? Atıyorum üçün faktöriyeli ise üç çarpı iki çarpı bir. sıfır yaparsak her sayının faktöriyeli sıfır olacaktır. O nedenle sayı bire eşit olduğunda biz return bir diyerek bunun önüne geçiyoruz. Eğer sayı bire eşit değilse, bakın şimdi iyi izleyin burayı. Return sayı çarpı, parantez açalım ki e, okunurluk artsın. Hatta şöyle yapalım. Bunu da bir parantez alalım. İyice okunurluğu arttıralım. Sayı çarpı faktöriyel metodunu bakın çağırıyorum. Sayı diyorum ama sayıyı burada bir azaltıyorum. Bunu ne, bu ne demek? Ön yazmışız. Bu ne demek? Kodu açıklayalım. Bakın şimdi. Sayı beş. beş geliyor. beş bire eşit mi? Değil. Değilse ne yapıyor? beşi Faktöriyel metoduna bir eksiğini gönderdiği, yani dört ile çarpıyor. Bu şekilde beş, dört, üç, iki oluyor. bir olduğunda sayı bire eşit olduğu için bir döndürüyor. En son tekrar bir ile çarpıyor. Zaten bir ile çarpımı kendisi olduğu için çarpma işlemi yapmıyor. Her neyse. Burada sysout diyelim. Bizim kendi örneğimiz olan beşi buraya gönderelim. Bakın şimdi. Gördüğünüz üzere beş faktöriyel yüz yirmiye eşittir. Tam bu şekilde ilk recursive fonksiyonumuzu yazmış bulunmaktayız. Başka bir örnek yapacak olursak bunu, hatta başka bir örnek değil. Biz bunu şu şekilde yapalım. Biz bunu bir de döngüyle yapalım. Döngü ile recursive arasındaki farkı göstermek için iyi bir örnek olur bu. Public static int. Ee, bunun adı ne olsun? Bu da hesaplı olsun. Int x olsun. Sayımızı gönderdik. Burada ne yapıyoruz? Int değer adında bire eşitlediğimiz bir değişkenimiz olsun. For diyelim. Açalım for'umuzu. Array nokta length değil tabii ki. Yani herhangi bir şekilde elimizde bir array yok. Burada ne yapacağız? İyi izleyin şimdi. Int i'yi nereden başlatacağım? X'ten başlatacağım. Yani gelen sayıdan i'yi başlatacağım. Eşitleş, eşitleyeceğim. İ sıfırdan, bakın tersine for yazıyorum. Sıfırdan büyükken, yani en fazla bir olana kadar sıfır olmayacak biliyor bildiğiniz üzere. Azalta azalta gitmesini istiyorum. Ve ne yapacağım for içerisinde? Değeri değer çarpı eşittir i diyeceğim. Bakın. Bu ne demek? Değer bizim neydi? birdi. birden başlıyor. beşe kadar bir çarpı iki, iki çarpı üç, üç çarpı dört vesaire diye tek tek hesaplıyor. Hatta şöyle beş yapalım. X'in beş olduğunu hayal edelim. I eşittir beş. Bakın. Değer birdi. beş çarpı bir beş oldu. Yeni değerimiz beş. Bir azalttım dört. dört çarpı beş ne yaptı? yirmi yaptı vesaire. Gide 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 en son bize beş girdiğimizde dört değerini verecek. Biz buradan return olarak elbette ki tahmin edeceğiniz üzere değeri göndereceğiz. Bu da bunu da Hesapla metodumuzu main'in içerisinde çağırırsak bu şekilde şurayı silelim. Hesapla diyelim. beşi gönderelim. Bakın ikisi de bana doğru cevap olan yüz yirmiyi verdi. Aynı şekilde bir de gönderilen parametreye kadar sayıları toplayan bir metot yazalım. Yani birden beşe kadar olan sayıları toplayan bir metot yazalım. Bunun için bakın şimdi şunu olduğu gibi kopyalıyorum. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Burada çarpıyorduk. Arttırıyoruz. Ve burada bir değil de sıfır etkisiz eleman olduğu için bunu sıfır yapıyoruz. Bakın şimdi bu hata verdi. Az önceki derste öğrenmiştik. Overload, overload olması için belli başlı kurallar vardı. Bu onu sağlamadığı için biz burada zaten toplama işlemi yaptığımız için toplama hesapla adında metodumuzu yapalım. Yani ismini değiştirerek hatadan kurtaralım. Biz burada tıpkı burada olduğu gibi gördüğünüz üzere, yani veya bunu değiştirip bu şekilde çıkarma hesaplama da yapabilirsiniz. Mesela şu şekilde göstereyim onu da. Yapacağınız şey sadece tahmin ettiğiniz üzere bu olacak. Bu şekilde istediğiniz kadar örneği çoğaltabilirsiniz. Her neyse biz bunu main metodunda çağıralım. Ne yapacağız? Toplama hesapla birden beşe kadar olan sayıları bana hesaplasın. yüz yirmi, yüz yirmi gördüğünüz üzere toplayıp yirmi dokuz değerini bize yazdırmış oldu. Recursive metotlar tek mantığına göre çalışırlar. Bundan ilerleyen konularda bahsedeceğiz. Recursive metot fonksiyonların her çağrılışında değişkenler için bellekte yeni bir yer ayrılır. Tabii ki bu sadece yerel değişkenler için geçerlidir. Bir diğer en popüler e, e, örneğe bakacak olursak Fibonacci sayılarını recursive metotla bulabiliriz. Ne demekti Fibonacci? sıfır, bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, sekiz artı beş, on üç. Yani kendinden ön sıfırdan ve sıfırdan başlayıp ilk iki elemanı sıfır, bir. sıfır ile biri topluyor, bir elde ediyor. bir ile biri topluyor, iki elde ediyor. Yani kendinden önceki sayıyı sürekli olarak toplayan, hesaplayan bir metot oluşturalım. Örnek olması için. Bu da son örneğimiz olsun. Int Fibonacci Fibonacci parantezimizi açıp kapatalım. Şurada hemen bir parametre gönderelim buna. Buna int s diyelim.
Burada kırmızı yanmanın sebebi return eklemediğimiz için. Onu zaten artık söyleye söyleye iyice oturttuğumu düşünüyorum. X birden küçük veya eşitse D birden küçük veya eşitse bana x'i t'yi döndürsün. X nereden geldi ya ağzıma? Bana s'yi döndürsün. Eğer değilse mantık hep aynı. Return bana neyi return edecek? Fibonacci'yi bir çağıracağız. Yani metodun kendisini çağıracağız. İçerisine bu metodun neyi göndereceğiz? S eksi biri. Ki sonsuz hale gelmesin. Artı Fibonacci'nin elindeki güncel değer olan S eksi ikiyi çağıracağız. Bu ne demek? Sıfırla örneğimizde söylediğimde ilk iki elemanın biz sıfır ve bir olduğunu biliyorduk. Şu an elimizde bir var. İlk iki eleman belli. Elimizde bir var. Ama bu bir üçüncü bir. Yani Fibonacci sayıları hatırlayacağınız üzere sıfır, bir, bir diye gidiyor. İlk iki eleman belli mi? Belli. Şimdi ne diyor burada? Bununla bunu toplayacağım. Bunu elde edeceğim. Bununla bunu toplayacağım. Bunu elde edeceğim. Bununla bunu toplayacağım. Bunu elde edeceğim. Yani yapmak istediğim şey bu. Şimdi ben burada e, Fibonacci, bu bir dizi bildiğiniz üzere, elemanla erişelim şöyle. Herhangi bir elemanla. Mesela S out diyelim. Kaçıncı elemanla erişelim? Ee, Fibonacci metodumuzu çağıralım. onuncu elemanla veya kontrol amaçlı olsun. Şöyle üçüncü elemanla elle hesaplayabildiğimiz için. Gördüğünüz üzere üçüncü eleman sıfır, bir, pardon, sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman, üçüncü eleman iki. Bakın o da bize onu yazdı. Bu şekilde, bu şekilde kırkıncı elemanı hesaplayalım. Bakalım neymiş? yirmi dokuz. Mesela sekseninci elemanı ayrı. Bu şekilde dediğimiz Fibonacci Bakın, çok büyük bir sayı olduğu için hesaplamakta zorlandı, hala hesaplıyor bilgisayar. Bu şekilde Fibonacci e, serisinin içerisindeki sayıları hesaplattırıp recursive yöntemle e, çözüm üretebiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.